Seni sonunda mutlu gördüğüm için bahtiyarım. Ne yapmak, nasıl sevmek gerektiğini zamanın bittiğini anlayınca öğreniyoruz. Lakin geç kalmış oluyoruz değil mi? Kırılınca keskinleşiyormuş insanın kalbi. İstemeden kanatmış olmalıyım seni. Evet, ikimize düşen bir seçim yapmak şimdi.
Ayrılmalıyız artık. Gitmeliyim bu yerden. Saadet diliyorum sana beyaz günlerde.
Düşlerime haciz koydum yine dün gece. Yıllar sonra bir kez daha çaldın uykularımı. Vakit mi? Hiç sorma. Şimdi dizlerimin üstüne oturup şu köşede nasıl sabahlayacağım bir ben bilirim. Bir de içtiğim sigara izmaritleri.
Nedir bu sessizlik? Neden bu durgunluğum? Bilmiyorum. Oysa sen, oysa sen oldukça mutluydun dün gece. Ayrılık hiçbir şeyi götürmemiş senden. Yıllara meydan okumuş güzelliğin. Hala çok güzeldin melekler gibi. Gülümseyerek bakıyordun yüzüme. Öyle özlemişim ki o deniz gözlerini yıllardır içimde biriktirdiğim. Dağları deviren hasretin yetmiyormuş gibi şimdi bir yenisi daha eklendi. Sol yanımdaki sancılara.
Kim bilir, uykularımın katili gözlerindi belki de. Keşke gelmeseydin düşlerime. Keşke görmeseydim gözlerini. Şimdi gözlerimi terk edip giden uykular şöyle dursun. En çok da gözlerin için ağlıyorum. Alacağın olsun. Yine kör karanlığın içinde kör kuyulara düşürdün beni. Yüreğim darmadağın. Ne seher gelir şimdi, ne de güneş doğar gözlerimin ufkuna.
Bu son olsun deniz gözlüm. Allah'ın aşkına. Bu son olsun.
Beni bir nebze olsun sevdiysen eğer, bir daha gelme düşlerime. Uykularımı alma gözlerimden. Hani gelişin, hani seni görüşün bir şey değil de yüreğim dayanmıyor işte. Ne olur beni benimle bırak. İzin ver bir damla gülsün gözlerim. İzin ver düşlerimde, düşlerimde bile görmeyelim birbirimizi. Görmeyelim ki bir daha yanmasın yüreğim. Görmeyelim ki bir daha acımasın sol yanım. Acımasın sevgilim, acımasın ne olur.
Ayrılmalıyız artık. Gitmeliyim bu yerden. Saadet diliyorum sana beyaz güllerden. Ayrılmalıyız artık. Gitmeliyim bu yerden. Saadet diliyorum sana beyaz güllerden.